Bir insanın bugünkü duruşunu anlamak için geçmişte hangi yollardan geçtiğine ve fırtınalı dönemlerde nasıl kararlar aldığına bakmak gerekir. Gerçek liderlik sadece ulaşılan makamlarla değil, yıllar önce bırakılan samimi izlerle, dokunulan hayatlarla ve inşa edilen güvenle ölçülür. Geçmişin tecrübesiyle yoğrulmayan bir başarı, geleceğe ışık tutamaz. İşte bu köklü birikimin bir yansıması olarak, Hekim-Sen Genel Başkanı Uzman Doktor Adil Kurban'ın geçmişteki başarıları, bugün basın camiasında geniş yer bulmaya devam ediyor. Aynı zamanda gazeteci uzman doktor İbrahim Kahraman'ın son yazısında vurguladığı gibi, Sayın Kurban'ın mesleki kariyerindeki başarı grafiği, bugün yürüttüğümüz sendikal mücadelesinin de en sağlam temelini oluşturuyor. İdari kariyeri boyunca pek çok ilke imza atmış bir isim olan Adil Kurban, iki bin iki yılının Eylül ayında Adıyaman Besni ilçesinde Başhekim ve Sağlık Grup Başkanlığı görevlerine başladı. O dönemde hastanenin temel tıbbi ekipmanlardan bile yoksun olduğunu, yolsuzluğun yoksulluğun kol gezdiği koca kurumda sadece acil serviste tek bir tansiyon aleti bulunduğunu belirten Adil Kurban, hastanede tam bir finansal analiz yaptı ve israfı durdurdu. Besni Devlet Hastanesi'nde başhekimlik yaptığı yaklaşık yedi aylık dönemde yatak eksikliğinden tahlil düzenine kadar tüm sistemi baştan aşağı yeniledi. Hastaneye yeni yataklar, refakatçi yatakları ve elzem donanımı kazandırıldı. Sadece tam kan sayımı yapılabilen, diğer her tahlilin yanlış bakıldığı atıl bir laboratuvar varken, ELISA testlerinin dahi yapılabildiği tam donanımlı bir referans laboratuvarı seviyesine getirildi. Çalışanların ödenmeyen dokuz aylık ek ödemelerinin eksiksiz yatırılmasını sağlayarak çok zorlu bir süreci hakkıyla yönetti. Yine bu dönemde vizyoner bir adım atarak Sağlık Bakanlığı'na mobil sağlık hizmeti projesini sundu. Proje tüm ülkede uygulanmasına rağmen maalesef o dönemki Besni ilçesinde siyasi engellere takıldı. Bugün aile hekimliğinde olan mobil bölgelerin temeli atılmış oldu. Sağlık Bakanlığı tarafından gönderilen tıp fakültesi dekanları ve genel müdürler, hastanede sadece üç ayda gerçekleşen bu büyük değişime inanmakta güçlük çektiler. Halk Sağlığı Laboratuvarını hızla hayata geçiren Kurban, Besni'ye bağlı üç yüz yirmi köyün su analizlerini yaptırdı. İncelemeler sonucunda suların yüzde doksanının enfekte olduğu belirlendi. Bölgedeki çocukların hayatını tehdit eden ishal salgınlarının önüne geçildi. Sayın Kurban'ın başarıları iki bin dokuz ile iki bin on dört yılları arasında görev yaptığı Kandıra Kazım Dinç Devlet Hastanesi'nde de artarak devam etti. Bu dönemde Türkiye genelinde bir ilk olan muhtaç hasta bakım protokolünü devreye aldı. Muhtaç insanımız hastaneye yatarsa elbiseleri yıkanıyor, ona temiz iç çamaşırı ve pijama veriliyor, çıkarken de elbiseleri yıkanmış, ütülenmiş ona geri veriliyordu. Hastaneyi büyük bir mali açıkla devralan Adil Kurban, tüm kaçakları engelleyerek kurumu kısa süre içinde kâra geçirmeyi başardı. Özel idareden alınan borçları geri ödeyen tek kurum olurken hastaneye üniversite düzeyinde cihazlar kazandırıldı. İlde altı ay sonraya gün verilen E M G ve sinir testleri Kandıra Devlet Hastanesi'nde aynı gün içinde yapılabilir hale geldi. Türkiye genelinde bir ilk olarak web saldırılarına karşı korumalı sanal web sayfası ve evrakların kaybolmasını engelleyen elektronik birim yönetim sistemi yazılımı Adil Kurban'ın yönetiminde hayata geçirildi. Bu sistemde Sayın Kurban'ın kurduğu görev takip sistemi, Sağlık Bakanlığı'nın on yıl sonraki yazılımlarından bile daha ileri düzeydeydi. Göreve geldiğinde ağır borç içindeki hastaneyi sadece üç ayda kâra geçirmeyi başardı. Hastanenin açtığı semt polikliniği acil tıp hizmetini sahildeki Cebeci Muhtarlık binasına taşıdı. Daha önce yılda on beş civarı boğulma vakası yaşanan Sarısu ve Cebeci'de bu hizmet sayesinde tek bir can kaybı dahi yaşanmadı. Basına yansıyan bu takdir dolu anılar daha o yıllarda hakkaniyetli, çözüm odaklı ve birleştirici bir liderlik sergilediğini kanıtlıyor. Dün Adıyaman Besni ve Kocaeli Kandıra'da hastane koridorlarında bir idareci olarak biriktirilen bu saha tecrübesi bugün tüm Türkiye'deki hekimlerin haklarını korumak için devasa bir projeksiyona dönüşmüş durumdadır. Uzman Doktor Adil Kurban liderliğindeki Hekim-Sen, bugün hekim yasası ve malpraktis güvencesiyle meslektaşlarımızın geleceğini korumak için kararlı adımlar atmaya devam ediyor. Dün Besni ve Kandıra'da hizmet kalitesini artıran o irade, bugün tüm meslektaşlarımızın geleceğini korumak için en büyük referans.